Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık'ın çok önemli kan stoklarımız azaldı çağrısıyla başlatılan İyi ki varsın kan dostum kampanyasına Erdemli Belediyesi sekiz yüz personelle katılarak destek verdi.
Tamam, üç buçuk hazır olsun, aldırtacağım ona ben onu. Hadi görüşürüz.
Ülke genelinde son günlerde geçen çetin kış şartları kan stoklarının ciddi oranda azalmasına da neden oldu. Bunun üzerine Türk Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık, ulusal kan stoklarımız azaldı, hastalarımızın kan ihtiyacı arttı dedi. Ağır kış ve pandemi nedeniyle azalan kan stoklarını artırmak için vatandaşlarımızı kan bağışına çağırıyoruz açıklamasında bulundu. Çağrıyı duyan Erdemli Belediyesi de kuruma kentteki Kızılay ekiplerini davet ederek sekiz yüz personelle destek verdi. Belediye binasının girişinde kurulan standlarda kurum personelleri sırayla bir kan üç can sloganıyla kan vererek azalan stokların çoğalmasına yardımcı oldu.